Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle sınavlara hazırlıkta işinize yarayacak bir programdan bahsetmek istiyorum. Programımızın ismi Anki. Ben Anki ile ilgili birkaç ay önce nasıl kurulur, nasıl indirilir, nasıl kullanılırla ilgili bir video yapmıştım. Kart olarak bırakacağım. Aynı zamanda programın kullanımı ile ilgili yaptığım videonun linkini de açıklamalarda koyarım. Ben daha önceki videomda Anki'nin sözel derslere uyarlanmış şeklini çekmiştim. Yani tarih, coğrafya, Türkçe de dahil olmak üzere. Ancak matematikle ilgili herhangi bir bilgi vermemiştim. Bazı arkadaşlarımız, hocam bu programı matematik için nasıl uygulayabiliriz? Ben de o yüzden bir video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar, Anki programı matematik için kullanışlı bir program değil. Çünkü matematikte formüller var, şekiller var. Onları biz programla çizemiyoruz. Peki nasıl yapıyoruz? Formüllerin ya da soruların resmini çekip programa aktarıyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle tarayıcımıza Anki Add-ons yazıyoruz. Buradan Anki için eklenti indireceğiz. Bu resim için çok fazla önemli değil. Ancak resimde bazı düzenlemeler yapabilmek için bu eklentiye ihtiyacımız var. Buna tıklayalım. Şimdi burada bir sürü eklenti var. Yüzlerce, binlerce hatta. Klavyeden CTRL F'ye basalım. CTRL F'ye bastıktan sonra buraya Occlusion diye yazıyoruz ve buradan Search diyoruz. Buradan gördüğünüz gibi eklentimizi bulduk. Bunu tıklayalım. En aşağıya doğru iniyoruz. En altta şurada bir kod var. Burada kodu kopyalayalım. Kodu kopyaladıktan sonra Anki programına giriş yapalım. Buradan araçlar, eklentiler. Buradan eklenti alın. Bakın buraya eklenti alına basıyoruz. Kopyaladığımız kodu buraya ekliyoruz. Daha sonra tamam'a tıklıyoruz. Ve programı yeniden başlatıyoruz. Programı yeniden başlatın mutlaka. Ben de yüklü olduğu için ben tekrar tamam demeyeceğim. Ana ekranımız açıldı. Bunlar benim kendi soru arşivim. Bunları kullanarak kanalımızda KPSS videoları da çekmiştim. KPSS'ye hazırlanan arkadaşlarımız varsa kanaldan bu videoları da izleyebilirler. Şimdi arkadaşlar, öncelikle kendimize bir matematik klasörü oluşturacağız. Yani deste. Bu klasörün içine resimleri atacağız. Aşağıya gelin. Deste oluştur diyoruz. Buraya matematik yazalım.
Yani bu bizim klasörümüz olacak. Bunun içine soruları atacağız. Tamam dedik. Peki matematiğe geldik. Şimdi şu an bir şey yok. Hemen ekle diyorum. Ön var, geri var. Ön tarafında soru var. Arka tarafında cevap var. Program bu mantıkla çalışıyor. Şimdi ben ön tarafına soruyu ekleyeceğim. Hemen şuraya gelin arkadaşlar. Bakın burada Attach Pictures yazıyor. Burayı tıklıyorum. Buradan örneğin A eksi B'nin küpü seçiyorum. Burada resmi çift tıklayarak mesela sağa sola kaydırabiliriz. Resmi ortaya almak istiyorum. Şöyle tıklıyorum. İmleci görüyorsunuz. Şöyle gayet iyi. Şimdi arka kısmına, yani geri kısmına da bunun cevabını ekleyeceğim. Tekrar buraya bastım. Buradan da resmi tıkladıktan sonra arkadaşlar şurada Alignment diye bir düğme var. Oraya tıklıyorum. Burada aynı Word'de olduğu gibi metni ortaya getir, sağa kaydır, sola kaydır. Ben buradan Center'a basıyorum ve resim ortaya geliyor. Bence gayet iyi oldu. Sonra ekle diyorum. Ekleye bastım. Şimdi ikinci sorumu ekleyeceğim. Geldim buraya. Attachment dedim. Diyelim ki zorlandım bir problem. Problemi buraya ekliyorum. Bunu da yine alignment deyip ortalama, yani bu sizin tamamen keyfinize bağlı. Peki resmi büyütebilir miyim? Evet. Bence yeterli. Ama şöyle çift tıkladıktan sonra resmi boyutlandırmayı yapabilirsiniz. Mesela şöyle. Tıkladıktan sonra köşelerde kareler oluşuyor ve buradan bunun cevabını buraya ekliyorum. Ortaya almak istiyorum. Ortaya yine alignment diyorum. Ortaya gelsin. Bunu çift tıkladım. Gördüğünüz gibi kendiliğinden büyüdü. Bence gayet yeterli. İsterseniz biraz küçültebilirsiniz şöyle. Aynı boyutta olsun diyorsanız.
Ekle dedim. Bir tane daha ekleyelim. Tekrar attachment dedim. Bu sefer de mesela zorlandığımız bir formül. Mesela tanjant A eksi B formülünü. Alignment. Tanjant A eksi B'nin açılımı nedir? Buradan da hemen aç dedim. Şurada açılımı burada. Burayı da çift tıklayıp alignment ve ortaya gelsin. Evet. Ekleye bastım. Mesela bir tane daha eklemek istiyorum. Tekrar şuraya geldim. Attachment dedim. Sinüs A artı B. Aç dedim. Sinüs. Alignment dedim. Ortaya gelsin. Buraya da tekrar alignment diyorum. Sinüs A artı B'nin açılımı. Bunu da yine alignment deyip ortalıyorum. Arkadaşlar bakın, burada eklediğim 4 tane yeni kart oluştu. Yeni gösteriyor. Yani ben daha bunlara çalışmadım. Peki daha sonra ne yapıyorum? Daha sonra eşitliğe basıyorum. Neden? Benim yeni oluşturduğum kartı bu web sitesine kaydediyor. Yani programın bağlı olduğu sunucuya kaydediyor. Böylece ben bunu istediğim yerden, istediğim cihazda tekrar geri çağırabilirim. Buraya eşitliğe basıyorum. Evet, şu anda sunucuya kaydedildi. Ben bunu ister cep telefonumla, ister tabletimle veya başka bir Android cihazla da oluşturduğum matematik destesine çalışabilirim. Peki o zaman çalışalım. Şimdi çalış diyelim. Örnek: bir tel parçası 9 eş parça. Bu soruyu diyelim ki ben zorlandığım bir soru. Bu soruyu bana program sık sık soracak. Nasıl soracak? Şöyle. Mesela cevabı göster dedim. Cevabını öğrendim. Bakın cevabını öğreniyorum ya. 5 gün sonra tekrar sorsun derseniz size 5 gün sonra tekrar soruyu gösterecektir. Tıklayalım, 1 dakika olsun. Sinüs A artı B cevabını gösterelim. Sin A çarpı cos B artı cos A çarpı sin B. Şimdi arkadaşlar devam edelim. A eksi B'nin küpü.
Bakın tekrar diyorum. Ta ki soruyu tamamen öğreninceye kadar bana bunları gösterecek. Cevabı göster dedim. Bakın isterseniz biraz deneme yapalım. Nasıl akılda kalıcı olduğunu siz de görün. Tekrar diyelim. Tekrar. Sin A artı B. Bunu bize tamam ben öğrendim, artık bana gösterme diyene kadar göstermeye devam edecek. Yani arkadaşlar bu programla takıldığınız formülleri kalıcı olarak ezber yapabilirsiniz. İsterseniz deneyin. Bakın gördüğünüz gibi sürekli bana aynı şeyleri tekrar tekrar gösteriyor. Bu da benim bu formülleri kalıcı olarak öğrenmeme yardımcı oluyor. Şimdi eşitle dedim. Peki ben bunu tabletimde nasıl kullanacağım? Şimdi onu göstereyim. Aynı soruları bakalım tabletlere görebilecek mi? Play Store'dan indirebilirsiniz. Play Store'a Anki yazarsanız normal uygulama indirir gibi Play Store'dan Anki Droid Me'yi çalıştım. Bakın gördüğünüz gibi şu anda bende matematik görünmüyor. Güncellemeye basacağım. Buraya basacağım ve benim tabletime bakın gördüğünüz gibi bilgisayarda hazırladığım matematik destesini tabletime hemen yükledi. Bakın tanjant A eksi B. Şu an tabletten gösteriyorum. Bakın yine aynı mantık, gördünüz mü? Yeniden diyelim. Sinüs A artı B. Bakın gördüğünüz gibi A eksi B'nin A küp eksi B küpün açılımını A eksi B çarpı A kare AB artı B kare. Bakın buradan aynısı. 1 dakika içinde tekrar göster. 6 dakika sonra göster. 10 dakika sonra göster. Eğer tamamen ben bunları ezberlediysem, yani bunları artık öğrendiğimi düşünüyorsam hemen kolaya basıyorum ve bunları bana 4 gün sonra gösterecek. Mesela ben dedim ki yeniden göster. Bu şekilde kendinize soru arşivi oluşturun. Takıldığınız ya da zorlandığınız soruların fotoğrafını çekip programa yükleyin ve bunu istediğiniz her yerde cep telefonunuzdan, tabletinizden defalarca tekrar edebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi unutmanız imkansız. Fotoğraflarını çekerek sisteme atıp sınava kadar tekrarlarınızı rahat bir şekilde yapabilirsiniz.
Umarım anlaşılmıştır. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.
Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.